Selamünaleyküm, herkese merhaba. Uzun zaman sonra tekrar karşınızdayım. Yeni saç stilimle. Ya rahatladım diyebilirim. Kafamdan kask çıkarmış gibi oldum, evet. Bir videom vardı ağaçların altına araç park etme ile ilgili. Aslında orada kısaca değinmiştim kuş pisliklerine ve bunu çokça da konuşmuştuk. Kuş pisliği boyaya zarar verir mi, verniğe zarar verir mi? Vermeyeceğini söyleyenler oluyor. İşte benim aracıma sürekli kuş pisliyor, hiçbir şey olmuyor diyenler oluyor. Evet, araçtan araca bu fark edebilir. Bazı araçların boyaları, boya kalitesi, verniği çok e, diğerlerine göre mukavemetli olabilir ve böyle bir şeyle karşılaşmıyor olabilirsiniz. Fakat bazı araçlarda daha sık bir şekilde bu tarz hasarlar, boya hasarları görülebilir. Şimdi benim aracımda Fiat Egea iki bin yirmi bir model. E, bunu size göstermek istiyorum. Aracı bayram tatili boyunca neredeyse hareket ettirmedim diyebilirim. Bir elektrik telinin altına park etmiştim ve bir gün gördüm bir kuş pisliği. E, çok da önemsemedim. Yani bir tane kuş pisliğinden ne olacak ki dedim. Sonra birkaç gün sonra üzerinde birkaç tane daha kuş pisliği gördüm ve endişelenip aracımı yıkadım. Yıkadığımda karşılaştığım manzara arkadaşlar buydu. Ya gördüğünüz gibi e, vernik gitmiş tamamen, kabarmış, boyayı da kaldırmış yerinden. E, aracın altındaki astar gözüküyor artık. Astara kadar gitmiş yani. E, kalsaydı belki daha da geniş bir alan açılacaktı, biraz daha üzerinde kalsaydı. İşin kötü tarafı da bu sevgili arkadaşlar. Hangi kuşun <laughs> hangi e, şeyi yiyip içerisinde nasıl bir e, kimyasal reaksiyon gösterdiğini ve dışkısının ne tarz bir e, şeye, asit oranına sahip olduğunu falan bilemediğimiz için evet, aracınıza on kere kuş pisliği gelebilir. E, bunların dokuzunda bir şey olmayabilir. E, fakat bir tanesinde işte benim aracımda olduğu gibi ki üzerinde altı yedi tane vardı. Sadece biri böyle bir hasara neden oldu. Bunu paylaşmak istedim. E, çünkü gerçekten hiçbir şey olmayacağına inananlar da var. E, görmenizi istedim. Oluyor. Yani bu tamamıyla zaten oraya herhalde başka bir şeyle o şekilde zarar verilemez. Çünkü araç zaten insanların bile neredeyse bulunmadığı bir yerdeydi. Etrafından geçen insan sayısı çok sınırlıydı yani. Tamamen kuşla alakalı çünkü ya biliyorum, yerini de gördüm, temizledim. Ee, bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim temizleme ile ilgili. Geçtiğimiz günlerde birini gördüm. Aracını ıslak mendille siliyordu. Ben bunu o videoda söylemiştim. Islak mendil kesinlikle kullanmayın diye. Hatta bir sosyal mesaja dönüşmüştü bu. İşte çocuklarda kullanıyorlar. Bebekleri işte bezini değiştirirken falan kullanıyorlar bunu. Ne kadar zararlı olduğunu söylemiştim. Biz bunu bir denedik. İnanılmaz zarar veriyor arkadaşlar. Özellikle kuş pisliğiyle birlikte boya üzerinde denemeyin. Keşke o an kamerayı açsaydım. Başka bir araçla, bunda değil. Yaptığı etkiyi görmenizi isterdim. Aynı şekilde kolonya da öyle. Çok büyük hata olur. Yani kolonya, bir peçeteye kolonya döküp kuş pisliği temizlemek. Aracın boyası üzerine bu tarz şeyler, kimyasal şeyler çok fazla denemeyin. Üzülürsünüz sonucunda. Çünkü inanılmaz bir şekilde Yani o kadar hızlı reaksiyon gösterip boyaya zarar veriyor ki inanamazsınız. Yani bir arkadaşımızın kaputunda kolonyayla işte kuş pisliği sildi peçeteyle. Aa burası çizikmiş dedi sonra. Sonra eliyle dokundu, dokundukça çiziliyordu. Bütün boyanın üzerindeki vernik gitmişti. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Islak mendille asla silmeyin. Aracınızda bir şişe su bulundurun. Ya bu içme suyu değil yani şey bile olabilir, çeşme suyu bile olabilir. Sadece bu tarz şeyler için. Araçta kuş pisliğini görür görmez hemen temiz suyu dökerek peçeteyle silip arabanın üzerinde herhangi bir kalıntı kalmamasını da sağlayın diyorum. Ne için? Sizler için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.